Bildiğiniz tüm ana haber programlarını unutun. Dünyadan ve Türkiye'den haberlerle karşınızda olacağız. Önce kısa bir haber turu yapalım. Hazırsanız başlıyoruz. Xiaomi'nin C E O'su Li Jun'un iPhone kullandığı ortaya çıktı. A V M'lere açıldıktan sonraki ilk üç gün toplam üç nokta dört milyon kişi gitti. Acun Ilıcalı açtığı canlı yayınla bir milyon kişiye ulaşarak Instagram Türkiye rekorunu kırdı. Fatih Ürek
Demet Akalın'la asla barışmam.
dedi.
Sonrasında bir konuşma oldu mu, görüşme oldu mu tarafınızda?
Ha, dangalakça konuşmuşumdur.
İsmail Köybaşı İspanya'da kendisinin Gareth Bale'e benzetildiğini iddia etti. Heyecanla beklenen Matrix dördün salgın sebebiyle durdurulan çekimlerine Temmuz ayında Berlin'de başlanması planlanıyor. The Simpsons otuz ikinci sezon onayını da alarak bilinen en uzun T V serisi oldu. Florida'da bulunan Disneyland sıkı tedbirler altında yirmi Mayıs'ta yeniden açılacak. Donald Trump ulusal güvenliği gerekçe göstererek Huawei yasağını Mayıs iki bin yirmi bire kadar uzattı. Ricky Gervais anlaşma imzaladığı Netflix için yeni diziler ve programlar hazırlayacak. Kameralarımızı Türkiye'ye çevirecek olursak, iki gündür gündemi meşgul eden dekan olayıyla başlayalım. Gün geçmiyor ki geleceğe dair umudumuz memleketin türlü atanmış ya da yarı atanmış yöneticileri tarafından köreltilmesin. Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi dekanı video konferans sırasında kamerayı açık unutunca
Kızların resimlerini de görüyoruz böylece. Çaktırma.
diyerek yanındakilerle birlikte kahkahalara boğuldu. Bizlere ise bu eril ve iğrenç dilden boğulmak kaldı. Her yer suç mahalli.
Kızların resimlerini de görüyoruz böylece ha, çaktırmadan.
Dış dünya ile temasınızı en aza indirdiniz. Fakat pandeminin ne kadar süreceği belli değil. Daha sonra birkaç saatliğine sokağa çıkma izni verildi. Bu bir Kafka distopyası değil. Yaşlı vatandaşlarımızın birkaç aydır yaşadıkları. Peki bu kadar zorlu bir sürecin ardından dışarı çıktıklarında ne yaptılar? Derin bir nefes alıp bir ağacın altında soluklandılar mı? Ya da uzun süredir görmedikleri arkadaşlarıyla koyu bir sohbete mi daldılar? Hiçbiri değil. Adıyaman'da bir grup yaşlı vatandaşımız karantina günlerinin verdiği amlığı atasporumuzu yaparak attılar. Hayır hayır, terlemediler, merak etmeyin. Vinç izlediler.
elli iki gündür evdeyim. Çıkmadım evden. Bu kurallara uyuyoruz. Bugün dedik, bugün hükümetimiz serbest etti. Çarşıya indik. Burada da kepçenin çalıştığını gördük. İzledik. Güzel çalışma oluyor. İnşallah burası da güzel bir şey olur. Bugün de bizim bayanların bayramı, Analar Günü. Hem de bizim bayramımız. Saat üçe kadar geziyoruz. Ondan sonra eve gideriz inşallah. Dakikalardan beri izliyoruz. Güzel çalışma oluyor.
İşçi ve işverenin sürekli kaybettiği bu dönemde sadece bir isim her zamankinden fazla kazanmaya başladı. Türk televizyonlarının parlayan yıldızı Acun Ilıcalı. Bu sene Survivor hiç olmadığı kadar çok izleniyor. Haftada yedi gün yayınlanan program zirveyi kimselere bırakmıyor. Halkımızın adeta milli maç gibi izlediği Survivor evlerimize renk, rekabet ve heyecan getirdi. Ünlüler ve gönüllülerin yarışında kim kazanır bilinmez. Ama her halükarda Acun Medya'nın kazandığı kesin. Bizler de orta sınıf olarak bu kıyasıya rekabette gönüllüleri destekliyoruz. Bakın mesela bu abimiz villaya kendi gideceği Seviniyor. Ne diyelim? Hep destek, tam destek.
Bir de bir. Hadi. İki. Üç. Hadi oğlum. Dört. Hadi oğlum hadi. Villa geldi. Malikane geldi. O geldi, bu geldi. Yetmişler geldi. Ay ay ay.
Rap müziğin yükselişini kaçırmayıp bu trene son anda atlayan Ece Seçkin, konuk olduğu bir programda
Salgın günlerinde unutulmaktan çok korkuyorum. Sokağa çıkarım ve beni kimse tanımazsa ne yaparım?
diyerek karantinanın en az ekonomik hasarlar kadar önemli olan başka bir sorununu gözler önüne serdi. Psikolojik hasarlar. İnsanımızın hayatın her alanında sahip olduğu unutkanlığı popüler kültür alanında kullanmasını da isterdik ama şimdilik zor görünüyor. Merak etme Ece.
Adeyo la la leyo adeyo günaydın. Adeyo la la leyo adeyo hadi bye bye.
Dünya ülkeleri gibi Türkiye'de pandemi için önlemler alıyor. Ancak Türkiye'mizin güzide insanları
Yasak masak bizi bozar be kardeşim.
diyerek yasakları delmeye devam ediyor. Mesela Ankara'da bir grup genç sosyal mesafe kuralını halay çekerek deldiler. Devletimiz de durur mu? Yapıştırdı cezayı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafe kuralını ihlal edip cadde üzerinde halay çeken bu sekiz kişiye toplam on iki bin altı yüz lira idari para cezası uygulandı. Her şeyi hiçe sayıp ceza yiyen bu halay tutkunu vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Görüşürüz.